Selamlar, herkese hayırlı akşamlar sevgili dostlar. Kümesimizi bir ziyaret ettik. Bugün çok güzel, önemli gelişmeler var. Bugün kuşlarımızı uçurduk. Hepsini uçurduk bugün. Yalnız sabah geldiğimde, öbür tarafı bir açalım. Sabah geldiğimde meteorla, mavi kuşumuzla dumanlı kuşumuzun bir tane yavrusu dışarıda kalmış. O da var. Kapıyı çekeceğim. Evet. Bunlar burada. Dışarıda kalmış şöyle. Oğlum ne yapıyor? Oğlum sen var ya, ne olacak böyle Allah aşkına ya. Bir dur ya. Burada şöyle şurada duruyordu. Saat 10.30'a geliyordu geldiğimde meteor kuşumuz yerdeydi. Buradaydı. Hatta ikisi de buradaydı. Dişisi de, dumanlı da. Biraz kasılmıştı, dışarıda kaldığı için üşümüş. Yani şu köşedeydi. Ondan sonra dumanlı kuşumuz içeri atladı. Baktım kuş biraz kasılmış yavru. Üşümüş herhalde. Yani bu hipotermi gibi pozisyon almıştı. Onu yavaşça aldım. Oraya koydum. Hemen annesi altına aldı, ısıttı. Toparladı çok şükür. Şu anki durumunu bugün baktım, kontrol ettim. Oğlum bir izin ver, bir bakacağız ya. Bismillah diyelim bakalım. Yok, iyiler çok şükür. Daha iyiler. Tamam tamam tamam, sen nasıl bir kuşsun ya, ne sinirleniyorum. Daha iyi. Onu kurtardık. Biraz daha geç gelsem hipotermi geçirip ölecekti soğuktan. Yavru tabii daha tüyleri çıkmadığı için üşüyorlar. Küçük bebekler de öyle biliyorsunuz. Oğlum yavruya sahip çık. Ya boşuna mı bekliyorum burada? Bak bebek dışarıda kalmış, üşümüş, gelmesem ölecek. Nasıl babasın sen? He? Nasıl babasın? Hep eksi yapıyorsun meteor. Olmaz ki böyle, hep eksi yapıyorsun. Bebek ben gelmezsem ölecek orada. Bebek dışarıda kalmış. Sen burada yemiyorsun. Şuraya bak. Ana tombul oldun. Eriteceğiz bunları. Merak etme, eriteceğiz. Yavru bir 15 günlük olsun. Eriteceğiz bu göbüşü böyle. Bu ne böyle? Böyle olur mu hiç? Bu ne böyle? Yakışıyor mu sana senin gibi sen? Manken gibiydin. Ne oldu? Böyle şişko bir şey oldu. Git oğlum, seninle konuşmuyorum ben. Seninle işim yok. Git. Konuşmuyorum seninle. Burası senin yerin değil. Sen buradasın. Eşek herif. Beyazımız burada. Gökbeyimiz burada. O da kuyruk kanat tam. Onları bir uçuramadık. Sürekli yumurta yavruya yattıkları için eşi burada. Yumurta üstünde onları bekleyeceğiz. Sinekli sabunumuz bugün uçtu o da. Onları fazla rahatsız etmeden diğer tarafa geçeceğim. Meteor Bey, seninle görüşeceğiz zaten. Sen dur. O yavruya bir şey olsun ben soracağım sana eşek herif.
Bugün güzel bir gelişme oldu. Çok şükür. Gördüğünüz gibi biraz yorulmuşlar. Onları dünden beri çalıştırıyorum. Dün biraz yağış vardı. Erkenden yağışın olmadığı vakitte attım. Artık 30 dakikayı deviriyorlar. Bugün şöyle bir gelişme oldu. Akşam önce sabah attım. 20-25 dakika uçurduktan sonra dinlendirdim. Güzel dinlendiler. Akşama doğru saat 5-6 gibi. O civarlarda ikisini attım. Güzel uçtular kardeşiyle. Çok güzel uçtular. Oynadılar bir güzel. Ayrıldılar. Beyaz bir ayrıldı dumanlıdan. Dumanlı bir ayrıldı beyazdan. Beyazımız çok güzel yükseldi. Havaya doğru çok güzel fişek tutmaya başladı beyazımız. Zaten taklayı ilk o çevirmişti. Daha 3 aylıkken yanlış hatırlamıyorsam. Hızlı bir şekilde ilk taklayı beyazımız çevirmişti. Güzel oynadılar. Sonra sinekli sabuni kuşumuz da kendini zinde hissediyordu sanırım. Onları da çıkardım buraya. Kuşlara ufaktan pırıltı vermek için. Yavrularını havada görünce o da kalktı uçtu. Bayağı yükseldi. Çok güzel uçtu sinekli sabuni kuşumuz. Anneleri. Galaksi kuşumuz. Bir 15 dakikada anneleriyle uçtular. Üçlü güzel bir uçum oldu. Yavru üstünde olduğu için galaksi kuşumuz 15 dakika sonra. Tabii kuşlar o zaman yorgundu. İkisi de yorulmuşlardı. Dumanlı kuşumuzla annesi indiler. Beyaz kuşumuz inmedi. Birkaç kere inmeye çalıştı, inemedi. Tekrar yükseldi. Artık dedim bu kuş tekte. 3-4 sefer hedefi yokladı, geldi. Atım yaptı. 3 kere taban takla vurdu. O beni şaşırttı. Hedef yani yere, hedefine 3-4 metre kala, yanlış hatırlamıyorsam evet, 3-4 metre kala 2 veya 3 sefer aralıklı aralıklı taban takla vurdu. Tekrar yükseldi. Artık onun teke düştüğünü gösterdi. İnemedi hedefe. Bir 20 dakikada öyle bekledik. Totalde 1 saate yakın uçtu beyaz kuşumuz bugün. Henüz daha 4 ay 10-12 günlük. Bakın sırttaki tüyleri görüyor musunuz? Sırttaki tüyler sırtını kaplamış. Maşallah. Sefere gelen fişek tutan kuşlarda genelde böyle olur. Sırt tüyleri böyle. Bakın. Maşallah var. Beyaz dumanlı kuşumuz da onu bir tık geri atmasının sebebi göğsündeki tüylerini, kursağındaki tüylerini yolmasına bağlıyorum. Normalde dumanlı kuşumuz daha önde gidiyordu fakat göğsünün altındaki, boyun altındaki tüylerini yolduğu için muhtemelen oradan hava alıyor. Arada kaçak oyunlar yapmaya başladı. Oynarken taklalarında ufak tefek kaçamaklar yapıyor. Herhalde göğüs tarafından hava alıyor muhtemelen. Onu bir tık geri attı. Beyaz kuşumuz kanat tabi yordum onu. Bakın kanadı biraz aşağıda, bir yandan da alttan tüyleri geliyor.
Onu yarınki sabahki durumuna bakacağım. Eğer onu zinde görürsem tek atacağım onu. Eğer hala yorgun duruyorsa bir gün dinlendireceğiz. Yarın izinliyiz bu arada. Yorulduğu için tek kanadı aşağıda. Bir de aradan yeni filizleri geliyor. Kontrolünü yapacağız. Tertibat düzgünse onu tek atacağız. Şu an kuşları elime almak istemiyorum. Zaten genelde de huyum değildir. Kuşları pek öyle elime alıp tutmam. Oyun kuşu ele alınmaz pek. Biraz ürkek olsunlar. Beyaz kuşumuz şükürler olsun. Ramazan'a bir gün kala. Tabi bugün teravih de var. Nasipse teraviye gideceğiz. Beni çok mutlu etti. Teke düştü artık. O artık tekte bir kuş. Şimdilik burada abisiyle beraber kalacaklar. Bir zararı yok. Uçurmak istediğimiz zaman tek atacağız onları. Meteor kuşumuz, mavi kuşumuzla diğer dumanlı kuşumuzun yavrusu 3-4 günlük. Bir haftaya kadar da sinekli sabunu galaksi kuşumuzla gökbeyimizin yavruları çıkacak. Meteor kuşumuz artık uçmak istiyor. Bugün onu attım, biraz uçtu. Bayağı yağlanmış, ekeleşti ama yatık bir eke artık. Onu açacağız tekrar. Yavru şöyle bir yumruk kadar olsun, nasip olursa büyüsün yavruları. Onu tek paso çalıştıracağız. Tabi biliyorsunuz yatık eke kuşu, erkek kuşu biraz çalıştırmak lazım. Nefesleyeceğiz. Bu arada kuşlarımız uçtuktan sonra yere inince ağızlarını açmıyorlar. O da onların çok şükür nefeslendiklerini gösterir. Tüyü vücutta gördüğünüz gibi beyaz kuşumuz yarıya kadar tamamlamış. Yarıdan sonrası var. Şimdi yorgun olduğu için onları ben 2 gün bayağı ezdim, bayağı yordum. Çalıştırdım bayağı. Onun için yorgunlar. İnemedi bir türlü. Teke düştüğü için bir türlü inemedi. İnemedi yere. Asıl iş bundan sonra başlayacak. Teke düştükten sonra başlayacak kuş. Onu hedefe bastırmanız lazım. İnemeyecek. Başka yere düşürmeden hedefe indirmeniz lazım. 2 tane, 3 tane, 4 veya 5 kuşa dayanamıyor. Dayanıyor. 5 kuşa bile dayanıp aşağıya inemedi. 3 sefer taklasını çevirdi. 5. seferinde en son pırıltıyla yere indirdik. Korktum başına bir şey gelir diye. Çok yorulduğu zaman nefesi tükenecek. Çünkü alışık değil. Bir saate yakın uçmaya. Normalde 30-32 dakika uçtular. Bunlar hepsi kayıtlı bende. Onları akşam yemledim. Karınlarını doyurdum. Uzun zaman sonra güzel doyurdum. Çünkü bayağıdır tam doyurmuyordum. Uçmaları gerekiyordu.
Arada ışık veriyorum burada. Kendilerine tımar yapıyorlar. Tımar yapmaları lazım. Beyazımız tüylerini tamamlamak üzere. Yeni telekleri, tüyleri geliyor. Alttan, kuyruk altından boyun tamamlamış. Kümesimizin tek ekesi Gökbeyimiz. Akıllı bir kuş. Seviyorum onu da diğer kuşlar gibi. Tabii Meteor'la oğluyla ikisi birbirini çok kıskanıyor. Aşırı kıskançlar çok. Ama Gökbeyimiz üstünlük kurdu ona her yerde. Tabii baba olduğu için. Allah'ım herkese nasip etsin. Sağlıklı uçumlar, iyi bir kümes. Allah'ım kimsenin emeğini boşa çıkarmasın. Emek verince oluyor ama emek vermeyince olmuyor. Yani her kuş oynar, her kuş güzeldir. Ben kuşlarım çok güzeldir demiyorum ama emek veriyorum. Emeğimin karşılığında aldığımı düşünüyorum. Emeğimin karşılığını alıyorum. Akümüz iş görüyor arkadaşlar. 12 volt 9 amper iş görüyor. 1 metrelik ledimiz var. İş görüyor. Burada çıt çıt anahtarıyla beraber arada açıyorum. Yavrular da gün ışığı görüyor. Diğer kuşlar da. Arada gelip kontrol edip bakmak lazım. Tabi arazide uzak yerdeyse gelip gitmek zor oluyor ama iş çıkışı veya işten sonra veya önce fırsat buldukça ilgilenmek lazım. Onları yalnızlığa terk etmememiz lazım. Evet Meteor Bey. Uçma belirtileri verdin ama yağlanmışsın. Nasıl olacak bilmiyorum. Seni tekrar nasıl uçuracağız? Nasıl uçuracağız bakalım. Baya biraz uğraşacağız. O yarım kalmıştı. Zaten onu çatıda sökülmeye başladı. Aşağı inince bizi kaç ay geri attı? Orada 5,5 aylıktı. 4-5 aşağı yukarı 4.